Merhaba arkadaşlar. Tip 2 diyabet veya polikistik over sendromu, PKOS, için ilaç mı arıyorsunuz? Bugün sizlere Diaformin 1000 mg ilacından bahsedeceğim. Diaformin nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır ve kullananlar neler söylüyor? Kendi deneyimimi de paylaşarak bu ilacı sade bir şekilde açıklayacağım. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Hazırsanız çayınızı alın, rahatça yerleşin ve bu bilgilendirici dünyaya dalalım. Diaformin nedir ve ne işe yarar? Diaformin, her bir tablette 1000 mg metformin hidroklorür içeren, beyaz, oblong, film kaplı bir ilaç. Tip 2 diyabet hastalarında kan şekeri düzeyini kontrol altına almak için kullanılıyor, özellikle diyet ve egzersizin yetersiz kaldığı durumlarda. Ayrıca polikistik over sendromunda insülin direncini kırmaya yardımcı oluyor. Vücudunuzun insülini daha iyi kullanmasını sağlayarak kan şekerini dengeliyor ve enerji üretimine destek oluyor. 10 yaş üstü çocuklar, ergenler ve yetişkinler için uygun ama mutlaka doktor kontrolünde kullanılmalı. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Diaformin'in faydaları neler? Diaformin, kan şekeri seviyesini düşürerek tip 2 diyabetin kontrol altına alınmasına yardımcı olur. Özellikle fazla kilolu hastalarda etkili, çünkü kilo kontrolüne destek olabilir. PKOS hastalarında insülin direncini azaltarak hormonal dengeyi destekler. Prediyabetik bireylerde tip 2 diyabet riskini azaltmak için de kullanılabilir. Düzenli kullanımda enerji seviyesini artırabilir ve diyabet komplikasyonlarını önlemeye katkı sağlayabilir. Ancak bu faydaları görmek için doktorunuzun önerdiği diyeti ve egzersizi sürdürmelisiniz. Nasıl kullanılır? Diaformini doktorunuzun önerdiği şekilde kullanmalısınız. Yetişkinlerde başlangıç dozu genellikle günde 2-3 kez 500 mg veya 850 mg, maksimum günlük doz ise 3000 mg, yemekle birlikte veya yemekten sonra, yeterli suyla, bütün olarak yutun, tableti ezmeyin veya çiğnemeyin. Çocuklarda ve ergenlerde başlangıç dozu günde bir kez 500 mg veya 850 mg, maksimum 2000 mg, böbrek fonksiyonlarınız düzenli kontrol edilmeli, özellikle yaşlıysanız. Dozu unutursanız, bir sonraki dozu normal zamanında alın, çift doz almayın. Tedaviyi bırakmadan önce doktorunuza danışın. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır.
Benim deneyimim nasıl oldu? Arkadaşlar, bir yakınım tip 2 diyabet için Diaformin kullanmaya başladı. Doktorunun önerdiği dozla, yemeklerden sonra düzenli alarak kan şekeri seviyelerinde ciddi bir iyileşme gördü. İlk başlarda hafif mide bulantısı hissetti ama yemekle birlikte alınca bu sorun azaldı. PKOS için kullanan bir arkadaşım da insülin direncinde düzelme fark ettiğini söyledi. Tabii doktor kontrolü olmadan asla kullanılmamalı. Siz veya yakınlarınız Diaformin kullanıyor mu? Neler yaşadınız? Yorumlara yazın, çok merak ediyorum. Nelere dikkat etmeli? Diaformini kullanmadan önce ciddi böbrek veya karaciğer sorunlarınız varsa, kontrolsüz diyabet, ketoasidoz, dehidrasyon, ciddi enfeksiyon veya kalp yetmezliği gibi durumlarınız varsa doktorunuza bildirin. Laktik asidoz, nadir ama ciddi bir yan etki, kusma, karın ağrısı, kas krampları, nefes almada zorluk gibi belirtiler görürseniz ilacı bırakıp hemen doktora gidin. Aşırı alkol tüketiminden kaçının, X-ray veya cerrahi işlem öncesi ilacı kesmeniz gerekebilir. Yaygın yan etkiler arasında mide bulantısı, ishal, karın ağrısı var. Hamileyseniz veya emziriyorsanız, doktor onayı olmadan kullanmayın. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Kullananların yorumları neler? Bazı kullanıcılar, Diaformin'in kan şekerini etkili bir şekilde düşürdüğünü ve PKOS semptomlarını hafiflettiğini söylüyor. Ancak, başlangıçta mide bulantısı veya ishal gibi yan etkiler yaşayanlar da var, yemekle almak bu etkileri azaltıyor. Bir kullanıcı, düzenli diyet ve egzersizle birlikte Diaformin'in enerji seviyesini artırdığını belirtmiş. Siz de deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın, başkalarına faydalı olabilir. Diaformin 1000 mg, tip 2 diyabet ve PKOS tedavisinde güçlü bir destek ama mutlaka doktor kontrolünde kullanılmalı. Diaformin deneyimlerinizi, sorularınızı veya sağlık tüyolarınızı yorumlara yazın, okumayı çok merak ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı unutmayın ki yeni içeriklerimizi kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.